Yasemin Özilhan ayaklarının olduğundan büyük görünmesini ti'ye aldı. Mavi eşofmanı ve beyaz spor ayakkabısı ile objektif karşısına geçen sosyetik güzel Yasemin Özilhan ayaklarının olduğundan büyük görünmesini ti'ye aldı. Ekranlardan uzaklaştıktan sonra sıkı bir sosyal medya kullanıcısı olan Yasemin Özilhan bir nokta dokuz bir nokta dört milyon takipçisi bulunan Instagram hesabından yayınladığı pozlarına bir yenisini daha ekledi. Koronavirüs pandemisi döneminde günlük hayatına dair paylaşımlar yapan otuz altı yaşındaki sosyetik güzel, mavi eşofmanı ve beyaz ayakkabısı ile kamera karşısına geçti. Merdivende otururken çekilen karelerini takipçilerinin beğenisine sunan Yasemin Özilhan ayaklarının olduğundan büyük görünmesini ti'ye aldı. Çay içerken poz verdiği görülen sosyetik güzel, geniş içi, geniş açı kurbanıyım notunu düştüğü eğlenceli gönderisi ile yaklaşık kırk bin beğeni ve çok sayıda yorum aldı.